Şimdi sizler üniversiteye gitmek üzeresiniz ve size bu derste de söylediğim gibi üniversite tam bir aldatmaca, tamam mı? Yaptığınız tek şey üniversitedeki yöneticilerin o güzel maaşları ve ayrıcalıkları için para ödemek. Profesörler için bile ödemiyorsunuz. Anlaştık mı? Yöneticilerin o güzel hayatlarını yaşamaları için para veriyorsunuz. Dolayısıyla ben olsam belki de üniversiteye gitmezdim. Ben olsam eğitime, öğrenmeye odaklanırdım. Bol bol kitap okuyarak, bir sürü soru sorarak ve kendi araştırmamı yaparak, gerçek beceriler edinerek. Tamam mı? Yani böyle bir toplumda oyunun kuralı baştan hileliyken üniversiteye gitmek sadece kaybetmeniz demektir. Belki eskiden mesela 20-30 yıl önce üniversiteye gitmek iyi bir fikirdi. Çünkü bir yönetici olabilirdiniz. Ama şimdi bütün o kadrolar elitler ve onların çocukları tarafından kapılmış durumda. Tamam mı? Size yer kalmadı. Dolayısıyla bu durumda yapabileceğiniz tek şey kendinizi gerçek bilgiyle eğitmeye başlamak. Anlaştık mı? Kitaplar okuyarak.
Okuduğum bölüm fark etmiyor mu?
Hayır. Bölümün ne olduğu fark etmez. Hepsi bir aldatmaca.
Anladım.
Evet. Tamam mı? Hepsi bir aldatmaca.
Sosyal bilimler olsa bile mi?
Ah. Hepsi bir aldatmaca, tamam mı? Hangi üniversite gittiğinizin önemi yok. Sosyal bilimler, Ivy League, Devlet Üniversitesi hepsi bir aldatmaca. Bölümünüzün ne olduğu da fark etmez. Ekonomi, psikoloji, beşeri bilimler, bilgisayar bilimi hepsi bir aldatmaca.